Merhabalar, ben Ekol Sağlık Grubu Sada Hastanesi Üroloji Kliniği'nden Operatör Doktor Utku Özen. Bugün sizlere kapalı yolla, lazerle böbrek taşı kırma işlemi hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Lazerle böbrek taşı kırma işlemi vücuda herhangi bir kesi yapılmadan ya da bir delik açılmadan idrar deliğinden girilerek böbreğe kadar ulaşılıp böbrek içerisinde taşın lazer yardımıyla kırılıp alınması işlemidir. Bu işlem esnasında yaklaşık 3 milim kalınlığında 60-70 santim uzunluğunda bir flexible endoskopik cihaz kullanılır ve bu cihazın ucu doktor tarafından kumanda edilebilir. Böbreğin içerisindeki farklı odacıklara rahatlıkla bu cihazla girilip taş lazer yardımıyla kırılır ve temizlenir.